Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün, evden çalışarak para kazanmanın yöntemlerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunları istikrarlı bir şekilde yaparsanız, bir süre sonra çok iyi paralar kazanmaya başlayabilirsiniz.
Shutterstock Music.
Videomu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Freelance çalışma, evden para kazanmanın yolu. Günümüzde, geleneksel ofis ortamından bağımsız olarak çalışma imkanı sunan freelance çalışma, birçok kişi için cazip bir seçenek haline gelmiştir.
Shutterstock Music.
Freelance çalışma, bireylere işlerini istedikleri yerden ve istedikleri zaman yapma özgürlüğü sağlar ve bu nedenle evden para kazanmanın popüler bir yoludur.
Shutterstock Music.
Freelance nedir? Freelance çalışma, belirli bir işverene bağlı olmadan serbestçe çalışmayı ifade eder. Birçok alanda freelance çalışarak gelir elde etmek mümkündür.
Shutterstock Music.
Yazılım geliştirme, grafik tasarım, yazarlık, çeviri, dijital pazarlama, seslendirme, video düzenleme gibi birçok alanda freelance işler bulunmaktadır. Freelance çalışmanın avantajları.
Shutterstock Music.
Freelance çalışmanın birçok avantajı vardır. Esnek çalışma saatleri, freelancerlar genellikle kendi çalışma saatlerini belirleyebilirler. İş seçme özgürlüğü, freelancerlar, kendi ilgi alanlarına ve yeteneklerine uygun işleri seçebilirler.
Shutterstock Music.
Coğrafi bağımsızlık, internet sayesinde, freelancerlar dünyanın herhangi bir yerinden çalışabilirler. Gelir potansiyeli, başarılı bir freelancer, çalıştığı projelere bağlı olarak iyi bir gelir elde edebilir.
Shutterstock Music.
Freelance çalışmanın zorlukları. Ancak freelance çalışmanın bazı zorlukları da vardır. Gelir güvencesi eksikliği, freelancerlar bazen istikrarlı bir gelire sahip olmayabilirler.
Shutterstock Music.
İş bulma ve müşteri ilişkileri yönetimi, freelancerlar sürekli olarak iş bulma ve müşteri ilişkilerini yönetme konusunda çaba sarf etmelidirler. Tek başına çalışma, freelancerlar genellikle tek başlarına çalıştıkları için işbirliği ve destek eksikliğiyle karşılaşabilirler.
Shutterstock Music.
Freelance çalışma platformları. Freelance çalışmak isteyenler, iş bulma ve projelerle iletişim kurma sürecini kolaylaştıran çeşitli platformlardan faydalanabilirler. Örneğin, Freelancer, Upwork, Fiverr gibi platformlar, freelance iş ilanlarının yayınlandığı ve freelancerların iş tekliflerini gönderebildiği platformlardır.
Shutterstock Music.
Online satış yapma, evden para kazanmanın yollarından birisi.
Günümüzde internetin yaygınlaşmasıyla birlikte online satış yapmak, evden para kazanmanın popüler bir yolu haline gelmiştir. Online platformlar aracılığıyla ürünlerinizi veya hizmetlerinizi satmak, gelir elde etmek ve kendi işinizi kurmak için mükemmel bir fırsat sunar. Online satış nedir? Online satış, internet üzerinden ürün veya hizmet satma işlemidir. Kendi ürettiğiniz el yapımı ürünlerden, ikinci el eşyalara, dijital ürünlerden hizmetlere kadar geniş bir yelpazede olabilir. İnternetin gücünü kullanarak, dünyanın herhangi bir yerindeki potansiyel müşterilere ulaşabilirsiniz. Online satışın avantajları. Online satışın birçok avantajı vardır. Küresel erişim, internet sayesinde dünyanın herhangi bir yerindeki müşterilere ulaşabilirsiniz. Düşük maliyetler, fiziksel mağaza işletmeye göre online satış işletmek genellikle daha düşük maliyetlidir. Esneklik, çevrimiçi bir mağaza işletmek, istediğiniz zaman çalışabilmenize olanak tanır ve esnek bir iş programı sunar. Online satış nasıl yapılır? Online satış yapmak için şu adımları izleyebilirsiniz. Ürün veya hizmet belirleme, satmak istediğiniz ürün veya hizmeti belirleyin ve hedef kitlenizi tanımlayın. Platform seçimi, satış yapmak için bir e-ticaret platformu seçin. Örneğin, Etsy, eBay, Amazon gibi genel platformlar veya Shopify, WooCommerce gibi kendi web sitenizi oluşturabileceğiniz platformlar arasından seçim yapabilirsiniz. Mağaza oluşturma, seçtiğiniz platformda bir mağaza oluşturun ve ürünlerinizi ekleyin. Ürün açıklamalarını ve görsellerini dikkatlice hazırlayarak müşterilerin ilgisini çekin. Pazarlama ve tanıtım, ürünlerinizi pazarlamak için sosyal medya, blog yazıları, e-posta pazarlaması gibi çeşitli yöntemlerden yararlanın. Müşteri hizmetleri, müşteri sorularına ve geri bildirimlerine zamanında ve profesyonel bir şekilde yanıt vererek müşteri memnuniyetini sağlayın. Sonuç: Online satış yapmak, evden para kazanmanın etkili bir yoludur. Ancak başarılı olmak için sabırlı olmalı, ürünlerinizi veya hizmetlerinizi dikkatlice tanıtmalı ve müşteri memnuniyetini ön planda tutmalısınız. Dijital içerik üretimi, online platformlarda para kazanmanın yolu. Dijital içerik üretimi, günümüzde internetin yaygınlaşmasıyla birlikte popüler hale gelen ve evden para kazanmanın bir yolu haline gelen bir faaliyettir. Blog yazma, podcast hazırlama, video içerik üretme gibi çeşitli alanlarda dijital içerikler oluşturarak gelir elde etmek mümkündür. Bu metinde, dijital içerik üretimi konusunu daha detaylı olarak ele alacağız. Dijital içerik nedir?
Dijital içerik, internet üzerinden paylaşılan her türlü yazılı, sesli veya görsel içeriği ifade eder.
Shutterstock Music.
Blog yazıları, podcastler, videolar, infografikler, e-kitaplar gibi çeşitli formatlarda dijital içerikler oluşturulabilir. Bu içerikler genellikle belirli bir konu veya alan üzerinde bilgi paylaşımı yapar veya eğlence amacı taşır.
Shutterstock Music.
Dijital içerik üretiminin avantajları. Dijital içerik üretmenin birçok avantajı vardır. Yaratıcılık ve ifade özgürlüğü, dijital içerik üreticileri, kendi ilgi alanlarına ve tutkularına uygun içerikleri oluşturarak yaratıcılıklarını serbestçe ifade edebilirler.
Shutterstock Music.
Küresel erişim, internet sayesinde, dijital içerikler dünya çapında geniş bir izleyici kitlesine ulaşabilir.
Shutterstock Music.
Gelir potansiyeli, dijital içeriklerin reklam gelirleri, sponsorluklar, ücretli abonelikler veya diğer gelir modelleri aracılığıyla gelir elde etme potansiyeli yüksektir. Dijital içerik türleri.
Shutterstock Music.
Dijital içerik üreticileri çeşitli türde içerikler oluşturabilirler. Bunlar arasında şunlar bulunur. Blog yazıları, belirli bir konu veya alan üzerinde yazılan makaleler. Podcastler, sesli yayınlar şeklinde olan ve belirli bir konuyu veya konuşmacıları ele alan içerikler. Videolar, görsel içeriklerin kullanıldığı ve genellikle YouTube gibi platformlarda paylaşılan içerikler.
Shutterstock Music.
İnfografikler, bilgiyi görsel olarak sunan grafikler.